Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün labubu açılımı yapıyoruz.
Labubu
Şimdi de labubularımıza bakacağız.
Evet.
Şimdi videoyu bölüyorum. Biraz fazla bekletirsem çok özür dilerim. Şimdiden de özür diliyorum. Şu anda videoyu kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar. Labubu poşeti kardeşlerimin yanında. Şimdi labubulardan birisini çıkartıyorum. Oo! 1, 2, 3 çıkartıyorum. Acaba hangi renk? İki tane var diyebiliyoruz. Oo, mavi renk çıktı arkadaşlar.
Evet.
Göster birazcık.
Bakın bu benim de.
Uraz'a labubu aldık.
Evet.
Şimdi tanıtım videosu bu. Evet arkadaşlar. Labubumuz burada. Da, ama ayakları ters dönmüş biraz. Aldığımızda. Bakın çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Ama bir arada tatlı yaratık tamam mı?
Ama aynı zamanda cin gibi biraz.
Peki tatlı bir yaratık ama.
Çok tatlı değil mi ama?
Tatlı bir yaratıktı.
Arkadaşlar.
Tamam mı?
Şimdi
Tatlı bir yaratık dedi mi?
diğerini alacağım.
Yaratık.
Zeynep diğerini de sen çıkar bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da böyleymiş. Biz kutusuz almak istedik.
Bu da benimki.
Bu da Zeynep'inki. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani çok tatlılar bunlar.
Benimki de çok güzel. Ama devim
Arkadaşlar yani video
Devimli
labubularla gidiyor şu anda ya. Abi kafayı labubularla yiyorum şu an.
Devimli bir yaratık labubu.
Bazenleri sinirli olduğumda
Devimli bir yaratık bu arkadaş.
aklıma labubu geliyor yani. Niye?
Dilli yaratık bu.
Bakın arkadaşlar.
Bu tatlı bir yaratık.
Böyle hem cin gibi hem korkunç hem de tatlı bir yaratık gibi, canavar gibi bir oyuncak.
Bir yaratık.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kamera tam olabilir arkadaşlar. Bak böyle.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet. Ekran benimki mavi. Benimki pembe ve sarı.
Abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Benimki bir yaratık.
Bye bye.
Bye bye.